Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeniden Oxygen Not Included'da başlıyoruz. Önceki videolarımda sadece yani önceki 4 videomda görmüştünüz yaptığımı. Önceki serilerin ne oldu bilmiyorum. Yani kısaca yükleniyor şu an, göstereyim size. Yok burada. Burada yok yani. Yok, göremiyoruz. Ondan dolayı yenisine başlamak zorunda kaldık. O zaman sizi daha fazla bekletmeden hemen seçime başlayalım. Bu sefer biraz zorlu bir gezegen düşünüyorum. Şöyle hızlıca bakayım. Ya büyük ihtimal şu ikisinden birini seçeceğim. Yani şu üçünden biri. Bunlar çok iyi. Tamam. Burası o zaman olsun. Hemen başlatalım oyunumuzu. Yani bilerek bunu seçtim çünkü şimdi kolay bir şey. Böyle şimdi bunlar bayağı bir farklı oluyor, zorlu oluyor. Ona şimdi bundan başlayalım. Tabi ustalığımı sorarsanız iyi bir Oxygen Not Included oyuncusuyum ama bu gezegende oynamayı seviyorum. Öyle diyeyim size. Bu arada yorumlara yazın. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ya da War Thunder gelmesini istiyorsanız bilenler bilir. Onu yazın. Araştırmacı, aşçı, bir de inşaatçı gelsin. Bir araştırmacı yeterli. Bu arada bu videomuzun konusu da bir başlangıcı nasıl çok güzel atarsınız. Tabi herkese farklı ama bana göre farklı bir şekilde yapacağım ben. Belki size kolay gelmeyebilir ama. Ama ben en mantıklısını yapacağım. Alerji kesinlikle olmaz. Tamam. Ajda, Gökhan ve Beren'le başlıyoruz. Kolonimizin adı. Ve uzay hapishanesiymiş. Şöyle hemen kazılara başlasınlar kopyalarımız. Hızlıca bir bakalım etrafa. Sıcaklıkları iyi. Oksijen seviyeleri iyi. Mikrop. Şurada biraz mikrop var. Balçıklar. Onun dışında başka nerede mikrop var? Başka bir yerde mikrop yok. Bu blueprint ne arıyor orada?
Bu arada bu nasıl oluşmuş? Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 5. Ulaşabiliyorsunuzdur diye biliyorum. Tamam. Şimdi öyle dediğim gibi yapmak istiyorsanız ve burası uygun olmayan bir başlangıç oldu. Ondan şurayı kıracağım. Çok iyi bir başlangıç istiyorsanız ilk olarak merdivenler böyle merdivenler koymalısınız. Çünkü böyle daha açık bir şekilde işi yapabilirsiniz. Bakın şimdi iki tarafta da çok daha açık erişimim var. Yani buralara bir şeyler koymayacaksınız. Burası her şey olacak. Bu arada şurayı koyuyla güçlendirelim. Şuraya da merdivenleri koy. Bazen de şöyle teker teker de koyabilirsiniz. Delsin bakalım biraz. Hemen orayı delmeseydin. Bayağı su girecek içeriye çünkü hemen. Sırılsıklam oldu bile. Kopya. Oo. Burası su oldu. Şöyle boşaltalım hemen aşağı. Geri atamayacağımıza göre. Şuraya da hemen yapalım bir tane tuvaletimizi. Ta nereye koyuyor? Şöyle. Okey. Şunu biraz yüksek önceliğe vereyim. Önemli çünkü bu. Suyun burada durmaması lazım. Şimdi burayı kapat. Acilen. Ulaşılamayan inşaat. Şimdi ulaşılabilen mi inşaat mı? Hı. Ulaşılabilen inşaat. Bu arada biraz sesi yükselteyim. Hiçbir şey duyulmuyor. Yani siz de biraz duyun.
15 ideal. İnşallah sesim geliyordur. Oo, çok iyi, çok iyi. Buhar sınırsız su kaynağımız var arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Sınırsız su kaynağı var. Pis elleriyle mi yemiş? Yok, bu yemek yememiş herhalde. Yemediysen ellerini bir git yıka. Orada şunu da çekelim direkt. Hayır, ellerim pis mi? Yok. Okey, bakın. Şimdi çok iyi bir başlangıç oldu farkındaysanız. Burayı ne yaparım? Mantıklı düşünürseniz anlarsınız. Ne yapabilirim yani burayı? Tabii ki de depolama yaparım burayı ben. Çünkü depolama en mantıklısı. Kısıtlı bir yere depolama yapmak daha mantıklı. Bu arada şöyle karaları yapın. Şimdi daha base başlangıcı yani daha. Onu da varsayın. Daha yeni başladık. Tak. Tak. İlk olarak şimdi yapmıyorsunuz. Yok şimdilik. Zaten şey yaptınız. Şimdi yok o. Tak. Tak. Neredeyse bitmek üzere. Ve bitti. Artık programımız hazır. Evet bakalım durumlar nasıl? İyi. Yiyecek üretimi yok. Zaten yiyecek üretimi farklı bir yere yapacağım. Buraya olması mantıklı değil. Bu arada inşaatlarımız da bitmek üzere. Şuraları da koyun. Şurayı değil.
Ve bu arada artık buraya inip suyu paspas yapabiliriz. Böylece ekstra bir yerimiz olur. Ve bunların hepsini hasat edebilin. Burası büyük ihtimal bizim şeyimiz olacak. Yemek üretim yerimiz. Yani yemek üretim yeri derken daha çok şey anlamında. Orada şunu hemen hasat edin. O önemli çünkü. Onu hemen hasat edin. Şimdi salacak dışarıya. Abi acil. Köşeye gelmedi. Hadi hasat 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 hasat. Tamam. Sen bir şöyle ellerini yıka. Ondan sonra diğer işlerine bak. Ha. Şimdi oldu. Çok iyi başladık. Bakın siz de farkında olmuşsunuzdur. Çok iyi yani şu an. Bakın depolamamız var. Su kaynağımız var. Şeyimiz var. Ne? Ha, erkenci kuşlar. Tuvaletimiz var ve araştırma yerimizi yapıyoruz. Çok iyi bir başlangıç yani burası. Orada şunları da ayarla. İşiniz yok iken bunu yapın. Ve son işimiz kaldı artık. Onu da şuraya yapacağım. Ve bugün o yapabilirsek. Yatak. Aralarında birazcık şey bırakacağım. Aralık, dekor yapacağım çünkü burayı dekoratif. Bu arada hafiften şunları önceliğe verelim. Yapın çünkü. Şuraları da aynı şekilde. Öncelikleri kaç? 8'miş. 8'e ver kazayı.
Video bu çok uzun yapmayacağım. Ama yani gördüğünüz gibi kısa bir sürede ne güzel base yaptık bakın. Daha ileriki videoları görmeyeceğiniz, bilmeyeceksiniz siz. Buraya şey yapacağız. Aşağı ineceğiz, petrol alacağız, hidrojen, ha bak doğalgaz çıkmış, güç üreteceğiz. Sonra daha farklı şeyler, buhar var burada. Buharla uzaya çıkacağız belki. Yani çok şey var burada arkadaşlar. Yapsınlar şurayı. Videoyu bitireceğim artık. Çok uzatmayacağım. Sıkılıyorsunuz çünkü. Yani sıkılıyorsunuz değil de ben de yani sizin yerinizde olsam uzun videoları sevmem. Çünkü uzun uzun anlatıyor. Hem sıkıcı yani. Onun yerine farklı bir şey girersin. Ha bakın. Burada şablon mu seçeyim? Hiçbirini beğenmedim ama ya. Bunu alacağım. Aşçılığı var. Bak bu senin için. Aşçılığın olduğu için. İkincisini de şey kullanmayacağım direkt. Doktorluğa mı ilerlesem kazgınlığa? Ben çiftçiliğe ilerleteceğim. Hemen yap. Bas bakalım. Bu arada iki tane blueprint yaptık. Buradan da dekorasyondan iç dekor. Oksijen seviyeleri hala iyi ama düşüyor. O zaman arkadaşlar daha fazla videoyu uzatmayayım. Bu videoda bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.